Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber King of Crabs'in yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Fakat dün neden video çekmediğim konusuna gelirsek, dün ben normalde çok güzel bir video çektim. Fakat dün biz- bizim bizim Discord'da olanlar bilir. Ben dışarıdaydım. Ee, akşam eve gelince video çekeceğim ar- arkadaşlar yazmıştım Discord'da. Tamam sıkıntı yok yazmışlardı. Ben de umarım yetişir diye eve gelir gelmez direkt video çektim. Eve on buçukta geldim. Videoyu on birde bitirdim işte. on birde bitirdim dedim işte. on buçukta geçiyordu biraz, on kırk falan gibi. Ben de işte on bire doğru bitti video. on iki dakikalık bir video yaptım. Sonra editleyecektim videoyu. Mikrofonu kapalı unutmuşum. Video sadece bu. Video sadece bu. Hiçbir şekilde konuşma sesim yok. O yüzden dün video atamadım. Onun yerine bugün video atacağım. Bugün zaten pazar. Dünün telafisi olarak yarın da video atacağım. Pazartesi de video atacağım. Şimdi <laughs> saat yediyi çeyrek geçiyor. Bugün niye videoyu bu kadar geciktiğimi soracak olursanız, ben şimdi on altıda dörtte kalktım. Kahvaltı falan filan yaptım. Biraz da oturdum. Ya bizim mutfakta dolap vardı. Tek tek <laughs> dolabın parçalarını söktük. Dolabı çöpe atacaktık. Raflar maflar falan filan. Dolabı çöpe attık falan. Onunla zaten bir saat uğraştım. Ondan sonra geldim burada video çekeceğim. Basıyorum King of Crabs'e. İnternet bağlantısı yok, internet bağlantısı yok diyor, açılmıyor. Ben de gittim telefonu kapağı aç yaptım. Hala aynısını diyor. Ula internete bakayım dedim. İnternet yok diyor. Modemde bildiğiniz normal dört ışık yanar ya. üç ışık yanıyor, internet gitmiş. <laughs> Modemi kapı aç yaptım. Hala öyle. Kapı aç yaptım. Hala öyle. Mobil veriyle çekeceğim ben de. Yani o yüzden bugün yedi çeyrek gece çekiyorum bu videoyu. Ya bu kadar aksilik mi olur ya? Neyse arkadaşlar. Ee, o zaman King of Crabs'e geçelim. Arkadaşlar mobil verimin olmadığını fark ettim. Şu kadar saattir interneti çözmeye çalışıyorum. dokuzda annem eve geldi. Onunla beraber interneti hallettik işte. Saat dokuz buçuk. E niye Dino Squad'dayım? Ya şu King King of Crabs açılmıyor. Hala internet sorunu veriyor internet olmasına rağmen. Ben de şimdi bu dino, bu sinirle Dino Squad'a girip Dino Squad'da bütün dinozorları parçalayacağım. Ya bu kadar <laughs> talihsizlik mi olur harbiden? Cumartesi pazar video çekiyorum. Cumartesi günü evde değildim. on buçukta eve geliyorum, video çekiyorum, mikrofon kapalı. O birisi gün de şey, şey dolap molap parçalıyoruz, birleştiriyoruz, atıyoruz çöpe. Ondan sonra eve bir geliyorum. Eve bir geliyorum değil, dışarı bile çıkmadım daha doğrusu. Videoya bir başlayacağım, internet ölüyor. İnterneti düzeltiyorum. Saat yine dokuz buçuğa geliyor. Oyun açılmıyor.
Neyse arkadaşlar, yarın da King of Crabs çekeceğim. Hangi oyun seri olsun anketimi King of Crabs ve Dino Squad kazanmıştı. Ama Stumble Guys'la Dino Squad neredeyse eşit olduğu için, hatta belki şu anda Stumble Guys Dino Squad'ı geçmiştir. O yüzden Stumble Guys'la seri yapacağım. Ama en sık King of Crabs'ı atacağım. O açık ara farklı kazandı. Oo, lazer dinozorla büyük dinozoru pörtlettim. Kill. Kaç kaç, topuk topuk topuk, canını yenile. Anam babam. Ben bunu öldürürüm lan. Lan şu lazer de onlardanmış, öldüremedim. Neyse. Sinirliyim lan, takımın M V P'si olacağım oğlum. Diyeceğim de bizim takım bok gibi. Bizim takım nerede oğlum? iki kill aldım. Adamlar yiyor bitiriyor şu an bizi. Ya şu B'yi alın da B'de doğayım, doğayım, doğayım bari. O nasıl söylenir abi lan? Doğayım. Öyle olmaz ki. Doğayım. Evet. Neyse şu dandirik dinozoru alayım. Oğlum, ne yapıyorsun? Bana niye kükrüyorsun reis, sakin. Lan C'yi mi alı- alıyorlar? Aa, vatanımı savunacağım ulan. Höşt. Lan kim osuruyor? Gaz atıyor birisi. Neyse öldürdüm, öldüm. Bu ne ya? Ben bu Dino Squad videomda bir maç bile kazanamadım. Mantis'i alacağım vallahi, sinirlendirdiniz beni ya. Şimdi gelin oğlum. Ha? Lan sıksana. Bu yine beni öldürecek. Dev dinozorum gidecek. Evet, üst düzey malca oynamış olabilirim. Ya bu benim iki katım ya. Yardıma gelin. Arkadan minik lazerli dinozor da lazer çakıyor bana. Ben bunu yerim lan. Evet, adamların en büyük adamını indirdim. Tabi bu dinozordan birkaç tane daha var adamlarda yüksek ihtimalle ama olsun. Ya şu canımı yenileyim rica ediyorum ya. Sen kaybedersin kardeş, üstüme doğru öyle koşturursun. Öldürürüm seni, ne yapacağım? Şu minik lazerliği de vurayım. Asist oldu ya, neyse. Oğlum bir tane daha geliyor, canımı yenileyim, bekleyin ya. Bu ne yapıyor? Canına susamış.
Kaç kaçabiliyorsan şimdi. Lan biri beni hayvani bir şekilde vuruyor. Bunun dışında başka biri. Kim öyle hayvan gibi vurdu bana? Neyse adamların takımın yarısını katlettim, yine iyi. Adamlar bizden çok daha fazla puan önde ama benim tahminimce biz kazanacağız. O da nasıl olacak? O da nasıl olacak? Bu adamlar çatır çutur ölüyor. Eninde sonunda dinozorları bitecek. Bizim dinozorlarımız hala kaldığı zaman da biz kazanacağız. Tabi bizimkiler de çatır çutur ölüyor. O yüzden ölmemeye biraz dikkat etmemiz lazım. Mesela şu osuran dinozorların hepsini katlederim ben bu lazerle. Lazer osurana çok fena vuruyor. Ama şu an ben nasıl ölüyorum mesela? Ne vuruyor bana bu kadar hayvani şiddet? Oğlum bu ne ya? Neyse daha video beş dakika yeni oluyor. Yine Dino Squad gameplay kısmı. Normal daha uzun da. Yani birkaç el daha atarız. Ben bunu bu video, ben mi noob'um bu Dino Squad'da anlamadım ki. Gel bakalım lazer. Lan ısıramadım. Ha şimdi ısırdım. Ya şunu öldüreyim, öyle öldürürüm tamam. Lan bizim takım üç kişi kaldı. En güçsüz dinozorum kaldı geriye. Osuran dinozorun gazabına hazırlanın. Çünkü fena osuracağım. Dum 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 dum. Osuran dinozor racon. Ve öldüm. Maç sonu istatistiklerini merak ettim. O yüzden bekleyeceğim. Evet şu şekilde bakamıyorum. Aa burada varmış. Bir saniye. Hayır, takım ikincisi oldum. M V P olamadım. Adam sekiz asist yapmış. sekiz asist ne lan? Leave. Oh my god, free revert varmış. Aa ben biraz ilerlemiştim sezonda. Bunları toplamayı unuttum. Dülülün. Çitonk. Pitönk. Arkadaşlar bu arada King of Crabs yarın açılmazsa <laughs> yarın da King of Crabs çekemeyeceğim. Yani açılmıyor oyun, ben ne yapayım? İnternet yok diye açılmıyor. Oo, bunu açmam lazım. Evet. C S G O kasası ama dinozoru açtık. O değil de benim o Archon dinozorunu, Archon'du galiba ismi. Onu yapmama çok az kaldı ha. Belki de yapmış olabilirim şu an ha. Ha, hı, nasıl bir şey be bu ya? altmış olmuş. Bu da altmış olmuş. Bunlar dandik işte. Dandik dediğim çok güçlü de D N A'sını toplayamadım anlamında. Neyse şuradan levelden veriyordu bu iki dinozordan.
Aha, Archon'dan yirmi tane daha veriyor. Ne oluyor? altmış yirmi. on dokuzuncu levelde Archon'un kilidini açıyorum. Sandıktan çıkarmazsam daha. Neyse, burada sezon şeyleri falan filan da gelmiş. Pastan şunu toplayalım. Çok oyalandım ya, maça gelelim hadi. Bu sefer kazanacağım ulan. Arkadaşlar bu arada Dino Squad War Robots'un yapımcısı olduğu için biraz War Robots kadar olmasa da hayvani derecede pay to win bir oyun. O yüzden ben nasıl seri oldu anlamadım. Ben Dino Squad seri olmaz diye düşünüyordum. Dino Squad seri oldu. Ama sizi mi kıracağım? Tabii ki seri yapacağım dedim de ne oldu? Lan bizim internette sorun var harbiden galiba. King of Crabs'te falan sıkıntı yok galiba. Bakayım yine mi gitti internet? Yo, modem yanıyor. No internet connect. İnterneti çözüp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar internet yine zortladı. Bizim modemle alakalı bir şey değilmiş. Sanırım şu an benim olduğum bu bölgede arıza var. O yüzden kesiyorlar interneti. Bu kanalı bugün videosu da bırakmak istemiyorum. Ee, o yüzden bu videoyu yükleyeceğim. Normalde annemin telefonunu internetine bağlayıp videoya devam edebilirdim. Fakat videoyu YouTube'a yüklemek de hayvan gibi internet istediği için annemin telefonunun internetiyle videoyu YouTube'a yükleyeceğim. on dakikalık bir videoyu da yükleyebilir mi ondan bile emin değilim. Umarım yükler. O yüzden bu videoyu burada kesmek zorundayım. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Bye bye.